Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan işinde herkese selam. S yirmi dört Ultra iki sim kartı aynı anda nasıl takılır onu sizinle paylaşacağım. Sim kartı takmak için kendi iğneleri kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana sim yatağa zarar vermezsiniz. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabiliyorsunuz. Sim kartı takmadan önce cihazı incelemeniz gerekir. İnceledikten sonra dikkatli bir şekilde kendi iğnesiyle dikkatli bir şekilde yuvaya yerleştiriyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi sim bir, sim iki şeklinde ikisi aynı anda takabiliyoruz. Ve şekildeki gibi takıyoruz. Kesik yeri kesik yere gelecek şekilde takıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi kesik yeri var ve sim kartı da kesik yeri var. Şöyle. Hemen ikinci sim kartımızı da aynı şekilde takıyoruz. Her iki çift tarafı da dışarıya bakacak şekilde takıyoruz. Bir tanesi ekrana, diğeri ise arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Ve bir önemli husus daha, şuradaki girişler birbirine bakacak şekilde takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi taktıktan sonra iyice bastırmanız gerekiyor. Sim kartı taktıktan sonra eğer ki cihaz okumuyorsa telefonu kapatıp açmanız gerekir ya da yayında başlatmanız gerekir. Evet, gördüğünüz gibi her iki şebekemiz de geldi. Evet, aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.